Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün cildim kötü olduğu günlerde hangi ürünleri kullanıyorum? Biraz sizinle bunları konuşmak istiyorum. İlk olarak cildime serum olarak Bioderma'nın Sensibio serisinden bir serum kullanıyorum arkadaşlar. Bu serumu yeni keşfettim ama gayet memnunum. Hızlı bir etki gösteriyor. Zaten cildi direkt sakinleştirme etkisini ilk sürdüğünüz andan itibaren hissedebiliyorsunuz. Daha sonra göz kremi olarak yeni aldım. Jeremy'nin göz kremini kullanıyorum. Bayağı bereketli bir ürün. Tek elimdeki göz kremi bu bu arada. Başka göz kremim yok. Uzun süre bunu kullanırım diye düşünüyorum. Ee, nemlendirme olarak ise e, şu an Mia Clinica'nın bariyer kremini kullanıyorum arkadaşlar. Ama bazen Cosmed'in bariyer kremini de kullandığım oluyor. Bazen de Cream Cone'unkini kullanıyorum. İşlerinden en hafif olanı bu arada Cream Cone'un olan. Sürdüğünüz an direkt jel krem yapısına dönüşüyor. Ve hiçbir şekilde ciltte hani direkt emiliyor gözükmüyor arkadaşlar. Cosmed ve Mia Clinica ise